Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ve Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu Erzurum'da. Bakanların da katılımıyla AK Parti Erzurum İl Başkanlığı'nda genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantısı düzenlendi.
AK Parti Erzurum genişletilmiş İl Danışma Meclis toplantımızın partimiz, şehrimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını Yüce Allah'tan diliyor ve yürekten tekrar hoş geldiniz diyorum.
Toplantıya Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Yusuf Tekin, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu, Erzurum AK Parti İl Başkanı Avukat İbrahim Küçükoğlu, Erzurum AK Parti Milletvekilleri, Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen, ilçe belediye başkanları katıldı. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdulkadir Uraloğlu AK Parti Erzurum Genişletilmiş İl Danışma Meclisi toplantısında konuştu. Bakan Uraloğlu konuşmasında öncelikle yerli ve milli uydu olan TürkSat altı A'nın uzaya fırlatılmasından dolayı yaşadığı mutluluğu dile getirdi.
Sizler de takip ettiğinizi umuyorum. İlk yerli ve milli uydumuz TürkSat altı A'yı uzaya fırlattık. Pazartesi Türkiye Salı günüydü. Gerçekten onun mutluluğunu, gururunu yaşıyoruz. Bu ülkenin bir evladı olarak, bir mühendis olarak bunu yapabilmenin gerçekten haklı gururu, sevinci ve heyecanı var. Onun için Cumhurbaşkanımız bize hedef gösterdi. Her türlü maddi manevi desteği verdi. Allah ondan razı olsun. Bizlere de gereğini yapmak nasip oldu çok şükür.
Uraloğlu Erzurum'un ulaşım konusuna da değindi. Resmi olarak kurulan devlet demiryollarının fiili olarak da yakında açılacağının mesajını verdi.
Devlet Demiryolları Bölge Müdürlüğü'nün kuruluşu resmi olarak kurduk. Fiili olarak da bütün üniteleriyle inşallah kısa zamanda hayata geçireceğiz. Hayırlı uğurlu olsun değerli kardeşlerim.
Bakan Uraloğlu hızlı trene ilişkin de konuştu.
İlk etapta biz Sivas'tan Kars'a kadar olan mevcut hattımızı, yüksek mevcut demiryolu hattımızı rehabilite ediyoruz ve buradaki kapasiteyi artırıyoruz. Ama ben biliyorum ki siz hızlı treni bekliyorsunuz. Onunla ilgili çalışmalarımız da devam ediyor kardeşlerim. Onu da inşallah çok uzatmadan yapım çalışmalarını, ihalesini yapıp başlayacağız inşallah. Onun da yine üzerindeyiz.
Milli Eğitim Bakanı Profesör Doktor Yusuf Tekin gündemine ilk olarak Gazze konusunu ele aldı.
Dünyanın gözü önünde, bütün dünyanın gözü önünde İsrail haylaz çocuk gibi Gasp ettiği Filistinlerin topraklarında toprakların ev sahibi olan mazlum Filistin halkına zulmediyor. Bütün dünyada sesini kesmiş dinliyor.
Bakan Tekin on beş Temmuz FETÖ olaylarıyla Gazze'deki soykırımı özleştirdi.
Bugün on beş Temmuz'un da yıl dönümü, pazartesi günü. Ben iki olay arasında çok ciddi bir bağlantı kuruyorum. Bunun altını çizerek söylemek istiyorum. Bu benim akademik anlamda da tespitim. Farklı ortamlarda da tartışabiliriz bunu yine.
otuz bir Mart iki bin dokuz yerel seçimlerinden sonra yapılanlar FETÖ'nün B planıdır dedi.
Davos'ta dönemin İsrail Cumhurbaşkanı'na aleni bir biçimde posta koydu. Dedi ki ben seni katil olarak tanımlıyorum ve seninle mücadele edeceğim dedi kabaca. One minute diyerek bunu yaptı. Bu olayın üzerine Türkiye'deki FETÖ yapıları Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Adalet ve Kalkınma Partisi hükümetini alaşağı edecek B planlarını hayata geçirmeye başladı. iki bin dokuzdan sonra MİT krizi, Gezi olayları, on yedi yirmi beş on beş Temmuz. Bakın bunların hepsi, tekrar söylüyorum, otuz bir Mart iki bin dokuz yerel seçimlerinden sonra yapılanlar mutlaka burada Emniyet Genel Müdürlüğü İçişleri Bakanlığı yapmış büyüğümüz var. O mutlaka bakıyordur. Ne yapmışlar biliyor musunuz arkadaşlar? Kendi müntesiplerini farklı şapkalarla, hatta gazetelerde sayfa sayfa ilanlar verdiler. Haindir, hain ilan ediyoruz diyerek farklı siyasi partilerin, farklı sivil toplum örgütlerinin, farklı organizasyonların içerine kendi adamlarını sızdırdılar, gönderdiler. Böyle bir B planının içerisine girdiler.
Bakan Tekin, Erzurum'a üç yüz yataklı yeni bir öğretmen evi kazandırmak istiyoruz dedi.
Erzurum merkezdeki öğretmen evimiz şu anda biraz sorunlu bir bina. İl Başkanımız ve Büyükşehir Belediye Başkanımızla, milletvekillerimizle istişare ettik. Erzurum'daki öğretmen evini bir kere farklı bir statüye kazandırmak lazım. Onu inşallah bir aksilik olmazsa Büyükşehir Belediye Başkanımız da e, arsa üzerinde üreteceği formülle beraber Erzurum'a üç yüz yataklı yeni bir öğretmen evi kazandırmak istiyoruz. Bunu sizlerle paylaşayım.
Erzurum Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen gelen taleplere kulak tıkamadan hizmet verdiğini vurguladı.
El birliği gönül birliğiyle şehrimizin sorunlarına kulak tıkayan değil, gelen talepler doğrultusunda hizmet üreten bir anlayışla yolumuza devam ediyoruz.
on beş Temmuz'a sayılı günler kaldı. Sekmen konuşmasında alçak darbe girişimine de değindi.
sekiz yıl önce ülkemiz büyük bir felaketle karşı karşıya kaldı. Hamdolsun sizlerin desteği, devletimizin iradesiyle bu Maalesef içeriden ve dışarıdan dış güçlerin, iç güçlerin beraberliğiyle yapılan bu büyük saldırıyı püskürttük. Hamdolsun seneyi devresini pazartesi idrak edeceğiz. Allah bir daha öyle günü göstermesin.
Toplantı sahnede toplu fotoğraf çekiminin ardından bitirildi.
Kelam geliyor. Yere dipsiz gökten selam.